Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Roblox'ta bulaşıcı gülümsemede oynuyoruz. 4 tane maç açacağız. Bakalım hangilerine gülümseyeceğiz, hangilerine gülümsemeyeceğiz. O zaman hadi videomuza geçelim. Tamam bakalım. Oyna. Abimizden biraz şeyler alalım.
Sen gazete istedin mi?
He?
Gazete alacak mısın gazete?
Bakalım gülen yüzler.
Ya
Oyun bakalım gülen. Aşağıda bir tane gülen yüz var galiba. Dikkat edin buralara aman aman. Lan gel çıkın. Cam bir tane. Tuttular beni. Hayır. Hayır. Gülen yüz olmak istemiyorum. Gülmek istemiyorum. Gülmek istemiyorum. Aman güldük işte. Ah mutluyum. Bunlar bot. Oha adamın önünde ne var ne yok. Kaç orada? Galiba.
Yani niye o zaman şey diyecek bunlar?
Hadi. Ya 10 dakika 10 dakika
Bakalım alalım şunu. Ya alalım.
Kaç 10 dakika oldu?
Aga bu bizdenmiş.
Buçukta. 6.30'da bırakıyorsun.
Evet arkadaşlar.
Bıraksın da öyle git. Bana bırakma onu.
Ulan ne işi? Öbürsü de öyle zaten böyle.
Ay, ay
He?
Öbürsü de sen bıraktın ben öyle ki.
Allah düştük.
Ben bırak alamıyorum yani.
E tabi. E tabi.
E ne var hani?
Ha, iyi.
Ben şey miyim yani?
O diyor ki
Aa, açamıyorum buraları. En yukarı çıkalım bakalım. En yukarıda neler var yeşil.
Bugün pek iyi gitmişsin. Ne oldu bugün ben geldim de.
dün anasından gitti ya. Terbiye aldı ondan.
Tamam bunun üstünde inşallah.
Onun için derim ben ona.
Adam var.
Selim'e telefon etti. Arama onu çocuğu arada söyle gelemeyeceğim.
Adam var. Aa, Allah baga girdik.
Çünkü başka türlü o hiç durmadan onda ben dersten çıktı, Selim'e gideceğim.
Baga girdik. Aa birisini yakalamışım. Baga girmenin faydalı. Tamam kastık bayağı.
Ben dersten çıktıysa giyindi gidiyor artık olmuş herhalde.
Tamamdır. Seni aldık.
Ama gidemeyecek, kınamayacak dedi mukadder.
Arkadaşlar bu video 4 maç olmayabilir. Benim de bir yere kadar yani.
Mukadder razı ama.
Ama deneyeceğim.
Sonra da Muko ne dedi?
Muko.
Dur nerede ya?
İsmail'e.
Buraya mı siper saklanmak mı ya oğlum?
O işi bir söz dedi. Söz dedi.
En aşağı atlayacağım ben.
Muko hani bilmem.
Ya nasıl?
Muko'yu çocuk hani bilmem falan.
Heh, atladım şu. Bunun içine gir.
Toparladı o. Şimdi göndermiş onları şeye.
Aa, adam mı? Yok değilmiş. Bu da mı?
Nereye göndermiş onları? Yurt dışındakilere göndermiş.
Oo, aşağıda ne var?
Bilmiyorum. İspanya'ya mı?
Aha kaleye geldik. O işin dur bir şurada bir şeyler var.
Portekiz'e mi? Bir yere gitmişler ya yukarıda.
Şeyin kızı orada Hürriyet'in.
Ateş tamam.
Ha İtalya'ya galiba doğru.
Tabii.
İtalya'ya göndermiş onu.
Mürvet'in kızı orada.
Tamam, bu neymiş?
Da
Ha.
Kırmızı yaptım.
onu yaptı ama ondan önce o şey alır ona madeyle besledi onu.
Ha, yeşil oldu. Kırmızı yapınca galiba bir yere gideceğim.
Alır o hep türlü şeylerden besledi besledi.
Checkpoint.
Çocuğu canlanmadı.
Checkpoint.
Bir sene 10 yetmez.
Tamam hadi açıldı açıldı açıldı.
Gitti kapısını durdu.
Ya aga be.
O ihtiyarlarla bıraktı onu. Aynen oldu. Oğlan Kırktepe'de.
Tamam, geldik buraya.
Bak ne diyor Ha, Kırktepe'de.
Yarasamızı alalım. Parkur prosu, parkur zamanı dostum. Buradan atlayamam büyük ihtimalle.
Dedim bardak gösteriyormuş.
Evet dedim.
Ha, ekmek mi veriyorsun demiş.
Tamam.
Ekmek gösteriyor, bardak gösteriyor, bakıyordu.
Buradan gülen yüz olmadan geçtik.
Siz neye çalıştınız?
Burada çok şüphe şeyler var. Hiç bulaşmayacağım diyeceğim.
Ne istiyorsun ondan?
Testerelere değmeyelim parkur. Ay. Yarasa vur vur.
Diyor babaanne diyor, ne diyor?
Ay yarasa. Allah.
Başka diyor, diyor, çocuğu.
Allah, ben ona mı bastım?
Ne diyor? Bir şey gösteriyor bana diyor.
Mutluyum, mutluyum.
O başka şey söylüyor, biliyordum ben de katılıyordum.
Kaleye gitmemiz gerekiyor.
Bak neyle ilgilendirmiş çocuk.
Orada bayağı kasılacağım. Abi yukarı çıkabiliyoruz aman aman ya.
Bir şey hastayla.
Heh. Ha şöyle. Tamam, yukarıda birileri vardı ya.
Sonra telefon. Onun için o şeyde de, TRT'de de arkadaşlarına gitti ama gitti.
Tamam, kaleyi ele geçirdik. Aşağıda birileri var. Aşağıda birileri var.
Çünkü oyunlar bilmiyor, oyunları bilmiyor.
O ne vurdu?
Yok dedi zaten.
O ne oluyor? Ya Allah bismillah.
Oyun dersi var.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ya adamlar bilmiyor oyun dersini.
Birisine yakalayacak. Allah.
Herkes çocuklar oyun oynuyor.
Oh.
Herkes oyuncağını almış. Topluyor. Başka öyle bir şey yok.
Yamulduk.
Herkes gidiyor.
Yok bilmiyor. Bilmiyor elbette.
Tamam şimdi.
Onlar hani bir lafı çocuğu koyup bırakmışlar o yaşayla.
Yarasımızı alalım. Bu sefer parkuru iyi yap.
Bırakmışlar onunla de ona gülermiş, onunla eğlenirmiş. Telefon.
Televizyon. Telefon yok ya, televizyon.
Aa, sıkıntı.
Paso televizyon.
Yani derdi belki değil o çocuk.
Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı.
Ha, ona da kızıyor diye söylemiş de. <laughs>
Söylemeyecek mi? Geldim ha, anne diyor çocuğu görme diyor. Ah, oturdu ihtiyar karşıma diyor. O benim nana diyor.
Oyun bug'a mı girdi?
Ben
Parkur son 3 dakika. Tamam.
Arkadaşlar oyun bug'a mı girdi?
al telefonu git. Al telefonu bırakma burada.
Oyun bayağı bug'a girdi.
Niye ya? Şarja koyalım.
Hayır canım. Her dakika şarja konur mu? Ha. Onun için şey, akşamdan akşama konur.
Arkadaşlar. Oyun bug'a mı girdi?
O nereden çıktı akşamdan
Durun.
Ya da iki günde bir.
akşam?
Baş.
O senin de yalan söylemiyor.
Durun bir reset çekeyim.
Beni de pili eskimiş.
Hadi oyun bug'a girmiş.
Ya elbette.
Pil Almam lazım.
Ha.
Öyle ya.
Tekrar gireceğiz.
Pili bitmiş.
Biter tabii. 24 saat telefon almam dedi.
24 saat telefonla işim var mı?
Ya baba telefon şurada dursun anlamıştım.
Tamam duracakmış burada telefon. Almayacakmış. Söz verdi.
Hadi.
Söz verdi. Hadi koy hadi şarja koy.
Arka
Hadi. Bitti süre.
bitmedi. Ya daha videodayım.
Ya
Oğlum dedik ya buçukta bırakacağız. Saat kaç? 28 geçiyor.
Arkadaşlar küçük bir bug oldu.
Levent kaldırdı bana telefon. Anne Çukur'a gitmeyeceğim dedi. Böyle böyle çocuğa dedi. Vermişler telefonu vermiş. Ben çocuğu görmedim dedi.
Abo parkur.
Yaşlı çıktı karşıma dedi.
İkinci maçtayız.
Ben onu görmeye gitmedim.
Büyük ihtimal üçüncü maçta bitecek.
Ha tabii de. Sonra gene yalvardı.
Parkuru nasıl yapabilirim?
Çocuğu aldı.
Şöyle tabii ki.
Git dışarı git içeride okulda gel.
Gel.
Levent gene geldi ikinciye.
Parkur anlamazda değil ha.
Telefon ediyor. Bir daha gelmedi.
Tamam.
Telefon.
Parkur zamanı.
Telefon ediyor. Ben çocuğu görmeye geldim gideceğim ama.
Hoppala. Hoppala. Hadi.
Aa yok onu servis götürecek der.
Çekil.
Öyleyse der ben de gazinoda bekliyorum der. Ha, bekliyorum.
Tamam.
Ha, bir birden sonra 4'ü çıkıyor çocuk.
Tamam. İyi.
5 olmuş. Levent demiş ki ben bekliyorum çocuk. Aa, çocuk şimdi uyuyor sen eve gel. Eve gel. Levent'le de oynama ama Levent oynatırmadı. Gel eve. Ah, bir de gidiyorum diye. Oturdu babasından anası karşıma diye. Çocuk da bağırınıp gidiyor diye. Bağırmıyor orta yerde de.
Allah'ım ne oluyor?
Bir de sönmüş diye.
<laughs> Biraz sessiz kaldım ben.
Ben çocuğu bekliyorum ben bir saat oldu.
Aşağı inmem gerekiyor. Aşağı inmem gerekiyor.
Ben bir arkadaşıma yemek vereyim sen de gel. Ben yemeğimi yedim demiş.
Hadi.
Yemek de gösterecek.
Daha çok zaman oraya bekliyor.
Ya onlara davet için dedi. Bu bırakacak mıydı? Ha.
Oğlum ben dostum ne vuruyorsun? Abi bu çok zor parkur. Oradan ne? Buradan nereye? Buraya mı gideceğiz diyeceğim de abi.
Beni aramadım ama arayacağım.
Parkur bayağı zormuş. Bu ne?
Arayacağım da ben neler var.
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Ne var?
Niye ben çok açmıyor da
Aa çıktım o.
Arayacağım kardeşim.
Kaleye gitmem gerekiyor.
Ama ben açacağım bir.
Kapı komşusu.
Evet kale.
İyi veya kötü kapı komşusu.
Burada ne var?
O da önemli, sen de.
Checkpoint var.
Ya kapı ne kadar yapamam. Belli olur.
Titreme bile.
Bartu. Lütfen.
Niye yaparsın?
Arkadaşlar bu video kısa olacak. Böyle şey çık dışarı dediğinde o buradan tırnak o banner değiştirme.
Çocuk oynuyor.
Hadi bay bay de arkadaşlar. Devamı bir sonraki videoda.
Arkadaşlar devamı bir sonraki videoda.
Kim arıyor?